Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Uzun bir aradan yaklaşık bir haftadan beri yokuz. Çünkü ufak tefek bir aksaklıklar yaşadık. Sağlık problemimiz oldu.
Evet, herkese merhabalar, selamlar. Arkadaşlar uzun zamandır bayağı böyle bir hafta falan ara verdik, videoya çekemedik. Ufak bir rahatsızlık geçirdim ben. Belimi sakatladım. Bugün oturabiliyorum. O yüzden bugün biraz daha iyiyim. İğne vuruluyorum, ilaçlarım var. Yavaş yavaş toparladım kendimi. Daha iyiyim bugün.
Maşallah.
Yani bir hafta çok zor, yani bu hafta çok zor geçti bizim için. Çok zor bir haftaydı. Çok zorlandık. Çok zor geceler ve günler geçirdik açıkçası. Yani Aydın da öyle, ben de öyle. Acılı bir süreçti benim için. Vallahi o yüzden böyle size kısa bir video çekmek istedik ve söylemek istediğimiz şeyler var, anlatmak istediğimiz şeyler var size. Evet arkadaşlar, videomuzun da kapak resminden anlaşıldığı gibi biz kiralık ev bakıyoruz kendimize. Şimdi bununla ilgili neden diye <laughs> ilk başta bir düşünebilirsiniz. Bunun devamını şimdi size anlatacağız. Sebeplerimizi, gerekçelerimizi, nedenlerimizi anlatacağız. Diyeceksiniz ki burada bir işiniz var. Neden işinizi bırakıp gidiyorsunuz? Kimse işini bırakıp gitmek istemez tabii ki de. Biz de istemeyiz.
Tayini çıkmadıktan sonra.
<laughs> Evet, biz de istemeyiz ama bizim işimizin önüne geçen başka sebeplerimiz oldu. Başka sebeplerimiz var. O yüzden işimizi bırakıp da gitmek istemiyoruz ama buna mecburuz. Bu mecburiyetimizi de size birazdan aktaracağız. Hemen şöyle kısa bir özet geçmek gerekirse sabah kalktım. Hiçbir şey yapmadan elimi yüzümü yıkadım ve direkt mutfağa koştum. O gün de çekime gireceğiz. Bir çekim yapacaktık. Aydın da dedi ki bugün dedi benim biraz erken gitmem lazım. İşimizi dedi hızlıca bitirelim. Çok geç saatlere kalamam bugün dedi. Tamam dedim. Ben hemen çay koyayım, biraz kahvaltı yapalım hızlıca diyerek bunu düşündüm. Bulaşık makinesini bir açtım. Akşamdan tezgahın üzerine bulaşıklar kalmış. Bir baktım bulaşık makinesi temiz. Yıkıldım. <laughs> Dedim ki hemen bunu boşaltayım. Ondan sonra tezgahın üzerindeki bulaşıkları da içine atayım. Hemen kahvaltıyı hazırlayayım falan diye düşündüm. Hani klasik rutin sabah, mutfaktaki sabah temposu. Tam bulaşık makinesini açtım. Üst kısmını boşalttım. Alt kısmına geldi. Eğildim. Bulaşık makinesinden tabağı aldım. Aldığım anda böyle kaldım.
Evet.
Kıpırdayamadım. Yani öyle bir şey belime battı ki Yani ya bunu bilmiyorum, yaşamayan bilemez. Yani zaten hemen kendimi böyle yere attım Aydın beni tutana kadar. Çünkü böyle belden aşağısı ayaklarım, bacaklarım tamamen uyuştu. Yani böyle felç oldum, yani felç geldi zannettim o anda ben. Hani çok kötüydü, hani bağırış çağırış.
Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Ben de anlayamadım yani. Evimizde zaten büyük değil, ufak bir evdeyiz.
Bir şey oldu falan diye kaldım.
Hemen bu odadan oraya zıpladım ama İlkay maalesef bir yerdeydi. Ne oldu, ayağına bakıyor, bir şey mi battı falan diyorum. Belim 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 diyor. Hani beline baktım, bir şey mi ısırdı falan diye.
Zor şartlarda
Hayır dedi, bayağı bir ağrı girdi falan dedi. Neyse bayağı bir zorlandık ve yatağa getirdik.
yatağa gidebildik. Sonrası zaten sonrası asıl kötü olan sonrasıydı. Kesinlikle kıpırdayamıyorum. O anda acıdan gözlerim görmedi. O kadar büyük bir acı var ki hani kör oldum yani. Hani inanılmaz derecede bir acı geldi. Ayak parmaklarım falan uyuştu. Velhasıl arkadaşlar beldeki diskler gitmiş, kaymış, patlamış, <laughs> çatlamış. Bayağı bir kötü durumda. Bununla ilgili de uzun bir tedavi önümüzde bizi bekliyor. İşte yani hiç kıpırdayamadım, hiç kalkamadım böyle.
Tabii 3-4 gün falan.
Ben tavana baktım, duvarlara baktım evin içinde. Yatak odasında çok zor bir süreçti. Hani yani ruhum o kadar sıkıldı ki kaç tane film, kaç tane dizi bitirdim hatırlamıyorum. Kaç sayfa kitap okudum hatırlamıyorum. Yani bitirdim. 2 tane kitap bitirdim, onu biliyorum. Film izledim. Aydın o kadar zorlandı ki kahveye gidiyor. 3 kere eve geliyor, bana bakıyor. Lavabo ihtiyacın var mı? Susadın mı? Yanıma her şeyi koydu. Böyle uzanıp hani su içebilir misin? Pipet falan koydu içine. Böyle hiç şey yapma, kafanı çevir pipetle içebilirsin diye. Çünkü kıpırdamamam gerekiyordu. Korse falan vardı. Şu anda da korse var içimde.
Ya o gün, pardon canım, yani o gün ben evde olmasaydım, kahvede falan olsaydım, telefonla İlkay da uzak bir yerde olsaydı ben 7 gibi geliyorum eve.
Ulaşamazdım telefona.
7'ye kadar İlkay ne yapardı bilmiyorum. Yani belki bağırış çağırışla duyurabilirdi sesini ama
Yol üstü ya, belki bağırabilirdim duyurmak için. Telefona ulaşamayabilirdim.
bayağı kötü durumdaydı yani. Çok kötü durumdaydı.
İşte böyle bir gün geçirdik, günler geçirdik. Şu anda çok iyiyim. İğneler, ilaçlar, serumlar beni çok rahatlattı. Çok çok iyiyim. Oturabiliyorum. Böyle doğrulamıyorum zaten, kambur bir şekilde gidiyorum. Benim zaten altta yatan romatizmal bir rahatsızlığım var. Bu da tetikledi açıkçası, yani böyle olması. Ve bunun bir daha tekrarlamamasını umut ediyorum. Allah'ım yani hani gerçekten kimseye yaşatmasın. Ben şu anda yatalak hastalarımızı, yatan hastalarımızı uzun süre çok iyi anladım. Allah hepsine şifa versin.
Amin.
Bir an önce şifa vermesini diliyorum. Gerçekten zor bir süreçti bizim için.
Yorulmuş. Yani gerçekten Bizim yani İlkay'ı kaldırıp lavaboya, banyoya gidene kadar abartmıyorum ama yarım saat falan sürüyordu yani. Gidip gelmesi bir yarım saat sürüyordu yani.
Yarım saatten daha fazla. Yani yataktan dönemedi, kalkamıyor falan.
<laughs> Aynen.
Şu anda da öyle çok yavaş hareket etmek zorundayım. Yavaş hareket ediyorum. İnanın yani dışarıda bir oksijen almadım uzun zamandır. Hani bahçeme inemiyorum, bahçeye çıkamıyorum. Aydın bir de üstüne düğün vardı. Kahveye gitmek zorunda, düğünde tezgah açmak zorunda. Yani beni doyurmak zorunda, benimle ilgilenmek zorunda, kahveyi bırakamıyor. Bir de yani hastalık olmasına rağmen bazı anlayışsızlıklar oldu yani bu süreçte. Bu anlayışsızlıklar da bizim canımızı çok sıktı açıkçası. Bizim de kafamızda bazı soru işaretlerimiz oldu.
Evet.
Yani bu süreç bize birçok şeyi, yani bu süreçten ders çıkardık aslında. Çünkü doktora ulaşmamız çok zor oldu. Doktora gitmemiz çok zor oldu. Zor şartlarda gidebildik.
Yani gidemiyorduk bile hatta yani.
Evet, yani hani yani nasıl ifade edeyim bilemiyorum ama
Ya burada araç yok. Bizim aracımız yok yani. Belli bir saatlerde de otobüs var. Acil bir şey olduğunda da yani ambulans hizmeti tabii ki var devletin, yani bunları şey yapıyor da o anda ambulansı da çağırmak istemedik. Çünkü yani gidebileceğimizi zannettik. O da olmadı. Neyse bir şekilde yani zor da olsa kendimizi hastaneye götürdük. Yani gittik.
videonun da başlığından anlamışsınızdır. Biz böyle bir başlık attık. Başlık attıktan sonra kısaca şöyle bir kendi sağlık durumumuzu özet geçip hemen konuya girmek istedik açıkçası.
Aynen.
Nereden başlayacağımızı bilemiyorum. Konuyu nasıl açacağımızı bilemiyoruz açıkçası.
Ya şöyle ben yani İlkay'ın şimdi sağlık problemleri var. Bir de bebekle ilgili, yani bebek düşünüyoruz. Bebek çocuğumuz olsun istiyoruz. Bunun için de İlkay'ın tedavi olması gerekiyor. Yani belli bir dönem. Ve haftada 3 gün falan değil mi canım? Haftada 3 gün doktora girmesi, hastaneye gidilmesi gerekiyor. Test vermesi, kan vermesi gerekiyor.
Evet.
Bizim de aracımız yok. Biz gidemiyoruz, gelemiyoruz. Gitsek de geri dönemiyoruz. O hasta halimize bile geri dönemedik. Ha, bütçe deseniz bizim fazla bir paramız yok. Kazanıyoruz işte kahveden ufak tefek, o da karnımızı doyuruyor. Hani oraya gidip taksiyle veya herhangi bir taksiye de haftada 3 kere 500'den 1500 lira. Bizim gidip gelmemiz 500 lira.
Yani gittiğimiz zaman hastaneye sabah 7.30'da köyden bindik, otobüse gittik. Gittiğimiz zaman saat 2'de hastanede işimiz bitti. Saat 6.30'a kadar ne yapacağız orada?
6'ya kadar.
Öyle oturuyorsun, bir kafeye git, bir çay içiyorsun. Akşama kadar 5 tane kafe gez. Ne geziyor bu kadın, ne geziyor bu adam Millet artık şey yapacak yani. Hani o kadar çok mekanlarda oturmaya başlıyorsun ki cebindeki parayı harcıyorsun ki Muğla pahalı bir yer.
Evet.
Çok pahalı bir yer bir de. Ulaşım da çok pahalı. Yani otobüsler, ulaşım, taksi, dolmuş, her şey Muğla'da çok pahalı. O yüzden hani zor oluyor.
Yani zor oluyor.
Gittiğimiz zaman dönemiyoruz oradan.
Ya biz ulaşımı daha yakın, böyle hani merkeze daha yakın bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Yani öyle bir yer arıyoruz şu anda. Hani köyü çok seviyoruz. Burada hala hazırda bir işimiz var. Tamam, hani ufak tefek de olsa bir kahvede çalışıyoruz yani. Yani umduğum işler olmuyor tabii ki de. Yani burada potansiyel belli, müşteri portföyün belli. Köydeki insanlar. Zaten şu anda gençlerin de pek geldiği söylenemez kahveye. Gelmiyorlar. Neden? Hava güzel. Herkes dışarıda, bağda, bahçede. Ama da tabii ki eyvallah diyoruz. Yani ben nasıl diyeyim, dolapları doldurdum. Bayağı bir stoklu mal çalıştık. Ne bileyim, böyle biraz da heyecanlı oldu herhalde. Hani doldurduğum dolaplar böyle öyle duruyor. Stoklu malların hepsi duruyor. Satılmıyor. Hayırlısı. Bu zaten öteki yani bizim çalıştığımız arkadaşlar o zaman da öyleydi. Ben biraz da değişiklikler yapmam. Yani çeşidi arttırdım. Çeşidi arttırınca biraz daha fazla hani ciro yaparız diye düşündüm. Ama düşündüklerimin hiçbiri olmuyor. O, şu anda güzel aslında yani biz karnımızı doyuruyoruz, geçiniyoruz. Ama en önemli şey sağlıktır. Ve İlkay'ın sağlığı da benim için de çok önemlidir. Benim de sağlığım önemli. Ama şu anda İlkay'la ilgilenmemiz gerekiyor. İlkay'ın hastaneye gitmesi, doktor kontrolünde olması, beraber gideceğiz, geleceğiz. Buradan imkansız. Ve o yüzden biz merkeze yakın, vesayeti olan bir yere gitmek istiyoruz.
Vesayeti olan bir köye taşınmak istiyoruz.
Çünkü biz araba alamayız. Neden alamayız? Yani şu anda yaptığımız işte biz kahveden bir araç sahibi olamıyoruz. Zaten bu hayat pahalılığında mümkün değil.
Mümkün değil.
Ne olacak? Biz de toplu taşımaları kullanacağız. En doğrusu da o zaten. Ya da çok zor,
Çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten yani hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında yani dışarıdan.
çok darda sıkışırsak taksiye binip gideceğiz. Ama burada bir taksiye binip gidip ben taksicilere bir şey demiyorum.
300 lira.
Onlar da haklı. Çünkü niye?
Tabii.
Her şey pahalı. Mazot pahalı, lastik pahalı, her şey pahalı. Biz buradan gitmek 300, gelmek 300, 600 lira para. Yani bizim öyle bir bütçemiz yok. Veremeyiz o paraları. İlkay'ın mutlaka gitmesi gerekiyor. Gidilecek yani o hastaneye.
Ya şimdi evet hani diyeceksiniz ki sizin işiniz var, kahve var, böyle bir işletmeniz var. Hani bırakmayın, gitmeyin.
Evet, çok güzel.
Biz geçen videomuzda söylemiştik. Bizim gibi köye göçmek isteyen hani kişiler olabilir, vardır. Bizim gibi köye göçüp de herkes bizim kadar şanslı olmaz.
Olamaz.
Böyle dört ayak üstünde düşüp de bir işletme sahibi olamaz. Bu konuda evet çok şanslıydık. Şanslı olduğumuzun farkındayız ama kahvenin sağlık problemlerimizin önüne geçmesini istemiyoruz. Çünkü burada ulaşım sıkıntısı var. Ben burada bir haftadır yaşadığımı yani bir Allah bir de biz biliyoruz.
Evet.
O yüzden inanın çok zorlandık ve ben bu süreci bir daha yaşamak istemiyorum.
Yani anlatamadığımız, söyleyemediğimiz, dile getiremediğimiz şeyler var. Göründüğü gibi değil maalesef hiçbir şey. Yani yaşantı olarak göründüğü gibi değil. Biz göründüğümüz gibiyiz. Hani şeffaflığımızla anlatmaya çalışıyoruz birçok şeyi size. İğne veriyor hastanede doktor. Diyorum ki iğne yazmayın bana. Ben iğne vurulacak bir yerim yok. Çünkü burası gerçekten rakımı yüksek, dağın başında bir köy. Evet, burayı biz tercih ettik. Bunu biz tercih ettik. Ama ilk zamanlarki heyecanımızdan bazı şeyleri öngöremedik.
Evet.
Heyecandan, köy hayatının heyecanından öngöremedik. Bu sebepten dolayı da biz kendimize kiralık ev bakıyoruz. Bu da bizim bu heyecanımızla, yaşantımızla bizim gibi aracı olmayan ve vesait problemi olan bir yere göçmek isteyenlere ders olsun. Aklınızda olsun. Özellikle çocuğunuz varsa böyle şeyleri iki kez düşünün derim. Bizim çocuğumuz yok. O yüzden biz hani olsun ya ne olacak, hani bir şekilde bir ulaşım sağlarız, hiç hastalanmayacakmışız gibi düşündük aslında.
Evet.
Tabii ki hani çocuk değiliz, hepimiz aklı başında insanlarız. Bir şeyleri daha sağlıklı düşünmemiz gerekiyordu ama işte köye geldik. Köy işte yok, hemen bahçeye bakalım, tadilat yapalım, bahçede bir şeyler ekelim, biçelimin hevesiyle biz aslında bu yanılgıya düştük. Biz düştük, siz düşmeyin, bizim yaptığımız hataları yapmayın diye videoyu çekip size bir şeyleri anlatmak istedik. O yüzden biz kendimize daha ulaşılabilir, daha vesayeti olabilir bir yere göç etmek istiyoruz. Yani pardon, bir yere taşınmak istiyoruz demek daha doğru olur. O yüzden yani neresi olur? Fethiye köyleri diye düşünüyoruz. Köyceğiz tarafı diye düşünüyoruz. Ben hatta internetten birkaç tane bu süreçte ev baktım. Hepsiyle randevulaştık. Hepsine gideceğiz. Zaten gidecektik önümüzdeki hafta.
Aynen, ayın 12'sinde planımız öyleydi yani. Bu ayın 12'sinde
Tatile gitmek istiyorduk biz biliyorsunuz. Hani birkaç gün kendimize bir şeyler yapmak istiyorduk. Bu tatil planımızın içine kiralık ev arayışımızı da katacağız. 2 gün bir yerlerde bir tatil yaparken 2 günde ev arayacağız.
ya buradan bir şeyimiz de yok. Şunu söyleyeyim yani. İşimizden bir sıkıntımız yok.
Yok.
Köyden de bir sıkıntımız yok.
Evet.
Tek sıkıntı bizle alakalı. Nasıl bizle alakalı? Bizim aracımız yok. Aracımız olmadığından biz ulaşımı daha kolay bir yer istedik.
Bu arada şey söylüyordum, o arada kaynadı. Doktora hani diyorsun ki doktor bey ya da doktor hanım bana iğne yazmayın, ben iğne vurulamam. Bunu söylemek bile canımı o kadar çok acıttı ki yani ulaşamıyorsun, gidemiyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Düşünüyorum iğne verecek, ben bu merdivenlere inemiyorum, ben yürüyemiyorum, çıkamıyorum.
Sebep ne diyor doktor?
Sebep neden iğne istemiyorsunuz, korkuyor musunuz dedi.
Sebep dedi. <laughs> Sebep diyor.
Yok hayır korkmuyorum da yani İlaçla falan işte tamam o zaman ilaç vereyim. Sonra düşündüm, dedim ki ya köyde dedim hani bir anda bir saniye dedim doktor beye, hani köyde acaba iğne yapan biri var mıdır diye hani düşündük. Sonra Aydın birilerini aradı. Dedik ya köyde dedi iğne yapan, iğneci, sağlıkçı vesaire birileri var mıdır acaba? Sonra bir çocuk varmış sağlıkçı. Sağ olsun Aydın onunla aradı, konuştu.
Evet Ali kardeşim sağ ol.
Doktor ilacı yazarken beklettik. Ondan sonra bekledi. Hemen Aydın görüşmesini bitirdikten sonra doktor bey dedi ki tamam iğneyi yazabilirsiniz. Yani biz bunları düşündük.
<laughs> Doktor da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştır.
Biz bunları düşündük, zorlandık, zorlanıyoruz. Siz zorlanmayın istiyoruz. O yüzden yani bunlar zor şeyler ya. Çok seviyoruz köyümüzü. Çamların içinde çok güzel bir köy. Komşularımız çok iyi. Hepsi sağ olsun. İlk taşındığımız günden beri bize her konuda fazlasıyla destek oldular. Desteklerinden dolayı da bütün köyümüze, köy halkına hepsine buradan video aracılığıyla teşekkürlerimizi iletiyoruz. Aydın da keza öyle kahvede işlerinden memnun ama bu sağlık problemlerimiz
Üzülerek de olsa biz yani buradan mecbur gitmek zorundayız yani.
ya evimiz zaten mahkemelikti biliyorsunuz ama mahkeme süreci bir 3-4 yıl süreceği için
Ha evet. Rahattık biz o konuda.
rahattık.
Ama şimdi gidiyoruz desek hemen bu videonun ardından da kalkıp taşınmayacağız yani. Bu artık 2 ay mı olur, bir ay mı olur veya 15 gün mü olur?
Belki 5 ay olur.
Bulacağımız eve bağlı yani bu. Nerede bulacağız? İyice araştıracağız artık yani konumunu, mevkisini, araba geçiyor mu, otobüs geçiyor mu, hastane neresinde. Yani bugün senin tedavi olman gerekiyor. Yarın bir şey olur, ayağımız yolda gezerken, evde gezerken ayağımız kırılır, kolumuz kırılır, bir şey olur. Ulaşmamız lazım yani. İlk önce onu düşünüyoruz artık.
Evet.
Çünkü bir haftada hani nasıl anlatayım, çok kötü günler geçirdik. Kötü gün derken de yani İlkay'ın acısı var. İğneci yani sağlıkçı arkadaş başka işte çalışıyor. Sağlık memuru tayin mi olamamış veya çıkmamış mı ne? Başka bir işte çalışıyor. Onun işten gelmesini bekliyoruz. Yani
Saatinde o vurulamıyoruz yani iğneye.
iğne saat 4'te olacaksa 6'da vuruluyoruz veya gece 10'da vuruluyoruz.
10'da vuruluyoruz gece.
Yani o arkadaşa sitem etmiyorum. Allah razı olsun geldi.
Ama çalışıyor, ne yapsın o da.
Duruyor. Başka bir işte çalışıyor. Onun da işi bitecek, mesaisi bitecek. Buraya gelecek. Sağ olsun yemeğini yemeden bile koşu koşa geldi. Yaptı iğnemizi. Eli kolu dert görmesin. Ama bunu beklemek yani o telefonu kaldırıp ya kardeşim neredesin gelmedim falan demek bile çok zor.
Evet, zor.
Yani bunu belki sizlerin içinizden birisi de yaşamıştır. Benim için çok zordu yani. Kardeşim neredesin demek çok zordu.
Bunu yaşamak istemiyoruz. Kendimize de yaşatmak istemiyoruz. O yüzden biz ayın 12'sinden itibaren ev arayışlarına giriyoruz. İlkay'ın da bahsettiği gibi bir iki tane ev var, görüştük. Tabii ki yani verilirse o güne kadar verilecek. Zaten emlakçı da kendisi de öyle söylemişti.
Yani şansımız artık.
Şansımıza, nasibimiz varsa yani.
Ben 12'sine kadar da bu arada hani yürüyebilecek pozisyona gelmek istiyorum artık.
Evet, bir de o var.
Evet, bir an önce hani o yüzden şu an çok hareket etmeyip bir an önce böyle toparlanmak için yatıyorum, dinleniyorum, kalkmamaya çalışıyorum. Yani hani çok sıkıldım, şöyle bir evin içinde tur atayım falan getirmiyorum yani, düşünmüyorum öyle bir şeyi. Bir an önce toparlanmak istiyoruz.
Baktığımız evleri de artık size gösterme fırsatımız olabilecek. Sizin de fikirlerinizi, kararlarınızı bekliyoruz. Yorumlarda bize yazarsanız.
Hem fiyat konusunda sizlere de fikir olsun.
Yani
Çekim yapabilirsek bakarken yine çekim yapmaya çalışacağız. Sizlere de paylaşacağız. Sizlere de göstereceğiz baktığımız evleri. Açıkçası biz artık bu köyden gitmeye karar verdik.
karar verdik. Aynen.
Niyetimiz bu. Sağlık problemlerimiz
Tarih ve saati de bilmiyoruz ama karar verdik yani.
bize çok büyük bir ders verdi. O yüzden siz de bizim için çok değerlisiniz. O yüzden böyle vesayeti olmayan bir yere taşınmamaya özen gösterin derim. Özellikle de çocuğunuz varsa. Çünkü çok üzülürsünüz. Anne baba olarak çocuğa rahatsızlandığında verimli olamamak insanı çok yıpratır, çok üzer. O yüzden hani bunu size söylüyorum.
Geçen mesela hemen çok kısa gireyim araya gene. Mesela kızlarım geldi. İlkay'ın kız kardeşi de buradaydı. 3 tane kızımız da buradaydı yani. Öyle diyeyim. Şimdi yemin olsun buradan merdivenden inerken böyle hani insanın yüreği hopluyor yani.
Aman yavaş, dikkat edin.
Aman yavaş, aman kaymayın etme. Yani onların bir of demesi veya ne bileyim ufacık bir incilmesi, buradan gitmeyi düşünüyorum ben artık. Nasıl gitmeyi, hastaneye nasıl gideceğim diye düşünüyordum.
Evet, onu düşündük.
Onlar gitti.
Konuştuk yani biz bunu aramızda.
Bunu konuşuyorduk.
Ya bir şey olursa ne yapacağız ya, çok sorun olur yani bir şekilde falan. Hani hiç olmadı ambulans çağırırız.
Yani.
Hani artık ambulansla gideriz. Tabii ki de devletimizin bu konuda hizmetleri var yani hepimiz için. Ambulans çağırırız diye düşündük. Aklımıza gelen oydu.
Evet. Kendi aramızda onu konuşurken kısa bir zaman sonra tecrübe yaşadık yani. Ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı yaşadık. Yapamadık hatta.
Ya düşündük açıkçası. Yani biz kendimize neden bunu yapıyoruz? Değil mi?
Aynen.
Neden kendimize bunu yapıyoruz? Yani neden hani bir şeyleri zorluyoruz bu kadar çok burada? Evet, burada bir işimiz oldu. Bugüne kadar da 1,5 yıldır biz bu köyde yaşıyoruz. 1,5 yıldır ekmek yedik, karnımızı doyurduk, kendimizi geçindirdik kahveden.
Evet.
O yüzden kimse işini bırakıp bir yerlere gitmek istemez.
Asla istemem.
Ama bu tedavi süreci ve diğer bebek tedavi sürecimiz çok uzun süreceği için Yani burada da çok zorlanacağız eminim.
Burada başaramayız biz onu yani. Biz burada başaramayız.
Olmaz.
Niye başaramayız? Şimdi sen tamam hadi ben kahveye gittim. Sen sabahleyin gittin 7.30'da. Geri gelemeyeceksin yani. Haftada 3 gün gidilecek bir de yani. Haftada 3 gün gidilmesi gerekecek hastaneye.
Ya biz bunu zaten hani uzun zamandır düşünüyorduk. Tabii hani size çok şey yapmadık yani hani aksetmedik. Bunu uzun zamandır düşünüyorduk. Çünkü son bebeğimizi kaybettikten sonra şeydi yani 7-8 ay geçmesi gerekiyordu tedavi olmam için üstünden. 7-8 ayın geçmesini bekledik. Bekleyeceksiniz dedi doktor. Bekledik. Şimdi tedaviye geçeceğiz artık. O yüzden biz bu yönde karar aldık. Umarım kararımız hayırlı olur. Bizim için hayırlısı neyse o olsun. Bu konuda da bizden desteklerinizi esirgemeyin.
Dualarınızı bekliyoruz.
Dualarınızı bekliyoruz.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Sizin dualarınız bizim için çok önemli. Hepinizden Allah razı olsun, izliyorsunuz, destek veriyorsunuz. O yüzden şu anda ihtiyacımız olan tek şey dualarınız. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Aslında söylemek istediğimiz çok şey var ama şu an böyle bir yarım saatlik falan bir video olacak. Ne kadar kesebiliriz konuşmalarımızdan bilmiyorum. Çok da böyle bir şeyler anlatıp sizi sıkmak istemiyoruz. Önümüzdeki hafta itibariyle ev bakma arayışına giriyoruz. Bunu da buradan size bildirmek istedik. Sağlık problemimiz de bize ders verdi. Çok iyi bir ders çıkardık bundan. Muhtemelen bundan sonraki videomuz çok böyle şey olmayabilir. Yani bir ara yine ara verebiliriz diye düşünüyoruz. Çünkü ben çok hareket edemiyorum. Kamerayı bir yere sabitleriz. Belki bahçede yapılacak birkaç iş var. Aydın onları yapabilir. Ben de oturduğum yerden hani sizle biraz sohbet edebilirim. Çünkü merdiveni de çok kullanamıyorum. Aşağıya inemiyorum. Yine video böyle çok arada vermek istemiyoruz. Böyle sizlerle olmak bize çok iyi geliyor.
Evet.
Bu durumu da sizlere anlatmak istedik. Hepinize çok teşekkür ederiz. Mesela güzel mesajlarınız, dualarınız, dileklerinizle ilgili. Hepiniz yanımızdaydınız. Instagram'dan çok yazan oldu. Çok yazdınız, aradınız.
Bize gerçekten aile olduğumuzu hissettirdiniz. Yani şimdi bizi izleyenler, takipçilerimiz, abonelerimiz zaten biliyorlar. Biz kocaman bir aileyiz. İlk defa izleyenler de size sağ olun. Allah razı olsun izlediğiniz için. Saygı ve selamlarımızı gönderiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar aşkım. Senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Eklemek istediğim bir şey şimdilik yok. Söylemek istediklerimizi söyledik. Videomuzu burada kapatalım. Çok da uzun olmasın. Sizleri sıkmayalım. Dualarınızı bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.